Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yiğit arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar gördüğünüz gibi robotlarımıza bindik gerçekten. Bunun için arkadaşlar bayağı uğraştık ama bence de değildi. Gördüğünüz gibi Efe, gördüğünüz yani bu buga benziyor gerçekten. Bu mimarlar dedi arkadaşlar, aslında arkadaşlar dememe gerek yoktu da girişi değiştirdik, mimarlar diyeceğim artık, gerçekten çok güzel olur. Yani yapı kralıysa bizim kanalımız, yani size mimarlar demek daha iyi olur. Gördüğünüz gibi Efe robotuna bindi, o da kendisine yaptı. Bunlar da benim robotlarım. Şimdi hemen havai fişeklerimizi tekrar patlatalım geçenki videodaki gibi. Tamam, gördüğünüz gibi arkadaşlar, gördüğünüz gibi patlıyoruz. Yani çok güzel bir şey. Hemen şimdi benim robotuma binmeyi göstereyim. Efe'nin bindiği gibi hemen gösterelim. Şöyle zıplayalım. Evet. Allah kaydık gerçekten. Bugün arkadaşlar videomuzun konusu arkadaşlar robotla insanları trolleyeceğiz. Hemen bir reset çekelim biz çünkü zıplayamıyoruz. Hemen resetimizi çekelim. Efe de gördüğünüz gibi yani çok güzel bir şey. Arkadaşlar zaten bu arkadaşlar herkes YouTube'da bir tane kanaldan işte alıntı yaptım gerçekten. Yani alabilirsiniz. Hemen oturalım ve size binilişini göstereyim. YouTube'da arkadaşlar bir tane kanal var arkadaşlar. 180 abonesi var. Onu da abone olmayı unutmayın. O yapmıştı. Veya arkadaşlar da İngilizlerde de var. Hemen arkadaşlar ilk önce açıyoruz arkadaşlar. Binmek için. Ankoru kapatıyoruz. Sonra hemen aşağımıza gidiyoruz. Hemen aşağıya gidelim. Pastayı alıyoruz. Arkadaşlar dünkü videoda pastayı almak için arkadaşlar demiştim zaten arkadaşlar. Pastayı almak için kodlardan gelebiliyor. Evet, Efe bir şey gösterecekmiş. Hemen onu izliyoruz. Evet. Evet Efe, bekliyoruz. Evet bekliyoruz. Haydi Efe. Olmuyormuş. Bekle denesin. Evet bekliyoruz Efe. Tamam, olmuyorsa söylersin bana, ben yapmaya çalışırım. Tamam, hemen şimdi yapışkanımızı alıyoruz. Bunu bu vlogun işte adı yapışkanmış Türkçesi galiba. Yani yapışkanmış. Yeni öğrendim ben de. Gördüğünüz gibi arkada bir kişi bizi izliyor. <laughs> Gerçekten çok komik. Hemen arkadaşlar zıplıyoruz. Böyle olduğunda arkadaşlar zaten çalışacak. Sonra altımıza böyle koyuyoruz. Tamam. Sonra arkadaşlar bunları siliyoruz. Evet. Bunları siliyoruz. Çünkü arkadaşlar bunlar ankorlu. Hemen şöyle. Tamam.
Evet, devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Kısa bir yerden sonra tekrar birlikteyiz. Şimdi bunun için arkadaşlar isterseniz tornavida lazım. İsterseniz launch deyince çalışabilir. Hemen gördüğünüz gibi tornavidamız var. Efe biraz çıkarsa çok sevinirim. İçime girme. Hemen select all yapıyoruz arkadaşlar. Sonra arkadaşlar burada Ankora'ki şey yapıyoruz. Gördüğünüz gibi böyle olduk. Sonra arkadaşlar otur. Aa, yanlış yaptık arkadaşlar. Yanlışlıkla yapışkanı sildik be. Öf. Tekrar yapalım o zaman. Hemen tekrar yapalım. Hemen şöyle geçelim. Dünkü videoya 4 like atmışsınız ve adamlar almış. Bu arada arkadaşlar kılıçlar bitti, haberiniz olsun. Gösteririm ben size videonun sonunda. Kılıç RB Battle Event'i bitiyor. Yani şanssızız gerçekten. Hemen tekrar şeyimizi alalım. Buğra ne yapıyorsa orada hiçbir şey anlamadım. Yani arkadaşımız falan da değil. Bizi izliyor. Sanırım robotlara hayran kaldı. Evet arkadaşlar devam ediyor. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Hemen gördüğünüz gibi şunu silelim. Alt tekmesi tamam. Şimdi hemen de yapışkanımızı alalım arkadaşlar. Tamam, aldık. Zıplıyoruz. Yapışkanlarımızı koyuyoruz. Demin arkadaşlar olmuştu ama ben yanlışlıkla yapışkanı sildim. Bu arada bu yapışkana basılınca arkadaşlar şey oluyor. Bu arada Buğra diye biri geldi arkadaşlar. Nasıl geldi anlamadım da boş verin. Hemen devam edelim. Devam ediyoruz. Evet. Şimdi arkadaşlar bunları silelim. Bu arada Efe yapışkanlara basabilir, silebilir. Yani dikkatli ol, uç etrafta. Yaptıktan sonra arkadaşlar yine select all diyoruz. Anchor et diyoruz ve düşüyor bunlar. Bekleyelim. Düştü. Evet. Ve yaptık arkadaşlar. Arkadaşlar devam ediyoruz. Hep bir sıkıntı oluyor arkadaşlar. Bir fan geliyor işte, boş verin. Hemen devam edelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar robotu yaptık, böyle zıplayabiliyor falan. Bu Efe'nin gösterdiği şeyi arkadaşlar anladım zaten, bana söyledi. Dans edebiliyor bu robot, gördüğünüz gibi böyle dans edebiliyor. Yani sizin ne yaptığınızı onu yapabiliyor. Şimdi arkadaşlar adamları trollemeye gidelim. Ama onlar inşallah bizi trollemez. Efe hadi gidelim gel. Hemen gidiyoruz. Hadi bakalım, ben bekleyin ha. Bir dakika arkadaşlar, bir şey yapacağız. Bunun daha özellikleri var. Görünmez yapabiliriz. Hemen robotumuzu görünmez yapalım. Hemen yapıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar robotumuz görünmez oldu ama çok görünmez olduğu için hemen 50 yapacağım. Yapmak istiyorum bunu. Çok görünmez oldu. <laughs> Evet, Efe diyor ki de ben senden büyüğüm geliyor. Komik bir şey. Komik bir şey değil de güzel bir şey. Ama o benden büyük olamaz. Çünkü ben bu adım prosuyum. Hadi gidelim. Gidelim evet.
Arkadaşlar ben görünmez robotum gördüğünüz gibi. Görünmez robotum. Seninki de metalden robot. <laughs> Çok çok diyor arkadaşlar. Hemen Efe hangi takıma gidelim? Kırmızı takıma gidelim. Zaten bize yakın. Hemen gidelim. Bu arada arkadaşlar bu yavaş gerçekten çok yavaş. Beyaza mı gidelim? Tamam beyaza gidelim Efe'cim. Sen ne istiyorsan odur. Tamam hemen bu tarafa böyle gidelim. Efe neredesin lan? Ana Efe uçuyormuş arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu bukta da bir şey daha var. Uçabiliyorsunuz. Yani böyle zıplayınca arkadaşlar uçuyor. Şuradaki şey buna basıyorsunuz arkadaşlar uçuyor. Evet gidelim hemen. Hemen gidelim. Beyaz takıma gittiğiniz arkadaşlar bir tane daha emoji göstereceğim size. Ya işte çok güzel emojiler yapıyor robot. Hemen gidelim. Ben çok yavaş kaldım arkadaşlar. Efe bayağı hızlı. Efe biraz yavaş git lan. Adamları trolleyelim. Bakalım Efe ne yazmış? Adam yok burada demiş. O zaman Efe serverda arkadaşlar adam kalmamış. Bekle adam vardır. Adam yoksa arkadaşlar şu sarıya gidelim. Bura TRK bize satışına gidelim. Tam kırmızıya gidelim. Ama kırmızıda Efe'cim bir şey biri yok yani. Şey istersen taba basın, tab bas görürsün. Adam yok arkadaşlar. Ne kadar şanssız. Ben de o zamana kadar size danslarımı göstereyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle asker selam veriyordum ya ben dün. Onu birazcık yapabiliyor gerçekten. Sonra da inventörümüze girdik yanlışlıkla. Emotes basıyoruz. Hemen bir tane daha bir şey yapalım. Gördüğünüz gibi seni öldüreceğim diye böyle gördüğünüz gibi komik bir şey. Hemen Efe sallama beni, sallama olmuyor yoksa. Sonra olmuyor Efe'cim. Hemen şimdi gitar çalma hareketimizi yapalım. Gördüğünüz gibi gitarla çalabiliyoruz gerçekten. Hadi gidelim. Bu sefer nasıl şey beyaz takımda biri yok. Bir ben bakayım. Çık bakalım. Hemen bir biz bakalım. Efe de gördüğünüz gibi şeyleri topluyor. Bir dakika. Arkadaşlar şeyde olabilir. Efe şelalede olabilirler mi bunlar? Çünkü o şeyler şelalenin şeyini açılmadan gelmez. Animasyonu. Bence şelaleye gidelim. Çünkü arkadaşlar ben şelaleye girmeye çalışırken arkadaşlar şelale açık değildi. Böyle giremiyordum ben. Bir tane arkadaşım Discord'dan demişti. Mavi kılıç eventi falan falan filan işte gitti falan demiştim. İşte kılıçlar falan. Bakalım bir arkadaşlar bu arada Discord sunucu kurmayı düşünüyorum. Discord sunucusu kurmayı düşünüyorum arkadaşlar. Onu da gelmeyi unutmayın. Discord sunucumuzu kurduğunda zaten videoların altına linkini atarım. Orada işte eğlenirsiniz, konuşursunuz, istediğinizi yaparsınız. Hemen gidelim. Efe sen o kadar nasıl hızlı gidiyorsun?
Bizim de biraz oyun kasıyor tabi, internet az kötü. Hemen gidelim. Efe biraz bekle lan. Biz de zıplayalım o zaman. Hemen gidelim. Video 9 dakika olmuş. Güzel. Hemen gidelim. Dünkü videoda arkadaşlar 4 like atmışsınız. 17 görüntülenme, 15 görüntülenme ne var. Çok teşekkür ederim. Yorumları da ben aldım falan yazmışsınız. Çok sağ olun gerçekten. Çok teşekkür ederim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ses geldi. Aa, mavi takım Efe biri gelmiş. Az sonra ses çeker gideriz. Efe giriliyor mu? Hemen bakalım Efe'nin dediklerine. Evet giriliyormuş arkadaşlar. Yani bitmemiş hemen, merak etmeyin. Ben bitti diye biliyorum. Adamlar arkadaşlar zaten gitmiş. Bu arada arkadaşlar bu robotlarla buraya da gidebiliyorsunuz. Çok güzel. Böyle hop sıkıştık biz. Biraz hay gayret. Ve geçtik, gördüğünüz gibi Buğra da burada. Buğra. Hemen biz de gidelim. İnşallah Buğra bizim yapışkanlarımızı sökmez. Bu arada arkadaşlar boss'u kesmeyeceğiz, haberiniz olsun. Boss'u kesmeyeceğiz. Öylesine geldik buraya. Hemen inelim. Neredesin lan Efe? Aa, butonun orada sanırım, bir bakayım. Hop, sığmıyor. Sığamıyorum. Arkadaşlar sığamıyorum, çok saçma. Heh, geçtim. Dünkü arkadaşlar videoda zaten boss'u nasıl keseceğinizi, mavi kılıcı nasıl alacağınızı göstermiştim. Dünkü videoda. Efe portala girme, sakın portala girme, sakın portala girme. Sakın girme. Dünkü videoda arkadaşlar dediğim gibi arkadaşlar buraya düşen ölüyordu. Zaten arkadaşlar dünkü videoda arkadaşlar şey kitapların işte rengini falan koymuştum. Oradan kitapların rengine bakabilirsiniz. Efe hadi gel şeye gidelim. Şu beyaz ya da kırmızıya gidelim, hadi gel. Şuradan çıkalım biz. Bir dakika yanlışlıkla. Efe bir çık. Ha, ben geçeyim. Dur geçeyim geçeyim. Ha gayret. Geçtim Efe, sen de gel. Bakalım arkadaşlar buradan tırmanınca tırmanma animasyonu gelecek mi? Gelmiyormuş. O zaman zıplayalım. Hop zıplayarak çıktık arkadaşlar. Buğra niye yanımızda dolanıyor bilmiyorum. Sanırım Efe'nin arkadaşı. Hemen. Hadi gel Efe'cim. Efe de çıktık. Hemen şöyle girelim. Yani çıkalım. Hemen. Hemen şu arkadaşlar şey takımına gidelim. Beyaz takıma gidelim. Buranın da uçağı burada. Neyse gidelim hemen.
Hoppala. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Buğra benim ayağımı kopardı. Çok zaten güzel. Efe de Seyit'ten arkadaşlar şu PvP yazan yerden arkadaşlar batki almaya gidiyor. Yani kupa. Ben de alırım size gösteririm zaten. Ya da Efe bize gösterir. Hemen gidelim. O zamana kadar arkadaşlar bizim mavi takım falan trolleyelim. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Demin birisi aradı ya. Öf, video kötüleşti ama olsun devam edelim biz. Şimdi montaj yapmayı denesim arkadaşlar 1 GB falan alıyor. Çok kötü bir şey ya o da. Neyse hemen biz ölelim. Efe'nin yanına bir gidelim. Ha, ölüyorduk. Öldük. Evet. Hemen ölelim. Evet. Öldük arkadaşlar. Hemen bloklarımızı clear yapalım. Efe kupayı almaya çalışacakmış. Ona biz yardım edelim. Yardım edelim bence de. Efe sana kupayı almaya yardım edelim. Sen bana challenge at. Ben sana kupayı almaya yardım ederim. Video dışında da şey yaparız. Efe neredesin? Efe neredesin lan? Bakayım takımlarda neredeymiş. Ha Efe benim takıma gelsene. Benim takıma gel, benim takıma. Gel şey sen ben yenileyim bilerek challenge'da. İşte sen de kupayı al. Sonra video dışında da bana alırız. Hemen Efe istek attı. Bu arada arkadaşlar sesimizi duyuyor. Efe Discord'dan sesimizi duyuyor. Ama arkadaşlar o konuşmuyor zaten. Bu arada arkadaşlar bir çok abone falan olduğumuzda size çok önemli bir sırrımı söyleyeceğim. Yani çok önemli bir sır. Videolarımızda arkadaşlar bazenleri Efe olur, bazenleri Efe olmaz. Ama Efe her videoda gelebilir yani. Evet. Evet. İyi tekrar atıyoruz Efe. Challenge tamam Efe hadi challenge yap. Challenge at yani. Bu arada arkadaşlar ben her yaptığım karakteri Efe de yapıyor. Gördüğünüz gibi benim karakterime benzetmiş. Benzetmiş ama kıyafeti aynı değil. Onları biliyorsunuz 3 kılıcın birleşimi var. Ha, ben mi koruyayım? Tamam. Evet arkadaşlar oyunumuza devam ediyoruz. Efe videoda şey olmak istemedi. Yani oyundan çıktı diyelim. Şimdi ne yapsak acaba, ne yapsak? Ben en iyisi benim büyük ayı gemimi çağırayım. Onu biraz sürelim. Gördüğünüz gibi kocaman bir gemim var. Yani sonra çok kolay gidiyor ama benim arabam daha iyi. Hemen. <clears throat> Hemen şimdi hemen şey alalım. Ya şekerimizi alalım, hemen gidelim. Bu şeker bayağı zıplatıyor gerçekten. Arkadaşlar bu arada bu geminin ben aslında bunu uçan bir tane şey Star Wars gemisi yapmayı düşünüyordum ama yapmadım. Böyle gördüğünüz gibi burası çok güzel. Hemen.
Ya da arkadaşlar sürmeyelim ya. Bence de sürmeyelim. Ne yapsak, ne yapsak? Ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak? Ne yapalım arkadaşlar? Bakalım. Mega var. Biraz uçan arabayla uçalım değil mi? Bence de uçalım. Şimdi canını sıkılmıştır zaten. Biraz eğlenelim olur mu? Hadi hemen eğlenmeye geçelim. Mesajlar arkadaşlar, mesajlar için kusura bakmayın. Mesaj gelip duruyor gerçekten. Kusura bakmayın. Gerçekten kusura bakmayın. Discord'dan arkadaşlar mesajlar geliyor o yüzden. Aa arkadaşlar oyunun sesini kısmayı unutmuşuz. Hemen biz kısalım. Hemen kıstık oyunun sesini. Hala geliyor ses arkadaşlar. Hemen değiştirelim. Tamam. Hop taklamızı atalım arkadaşlar. Havamız olsun biraz. Hoppala. Mayday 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 mayday. <laughs> Oy düştük be. Yavaş. Yavaş yavaş. Arkadan sesler için de özür dilerim. Bu arada arkadaşlar kanalımızda bugün arkadaşlar bu videoyu yayınladıktan sonra arkadaşlar bir tane daha video çekeceğiz. Onu da belki koridora falan çekebilirim. Vay beyaz takımda ne yapmışlar lan? Ev mi yapmışlar, şey mi yapmışlar belli değil. Luna Park'a benzemiş. Bir bakalım. İnelim bakalım. Of 360 derece uçtuk. Bakalım. Kız güzel yapmış. Çok karma karışık olmuş gerçekten. Aman bakalım. Tamam. Güzel. Arkadaşlar veya arkadaşlar bir dahaki videoda Efe istek attı. Arkadaşlar bir dahaki videoda belki arkadaşlar takipçilerin gemilerini eleştirebiliriz. Eleştirebiliriz. Nasıl takipçilerin gemi yapıyor. 7 abonemiz falan oldu arkadaşlar. Çok teşekkür ederim bunun için. Yani takipçilerimizi getiririz. Yaparız. Bura neresi? Arkadaşlar parkur yapmış gibi gözükmüyor mu? Parkur yapmış sanki. Ama gemi de yapmış anlamadım. Gemi yapmış, şey yapmış anlamadım yani. Yani anlamadım işte. Hemen şu Efe'nin yanına gidelim. Tamam. Evet. Neyse arkadaşlar. Ben videoyu durdurup 2 dakikalık geliyorum. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Başka videolarda görüşmek üzere. 20 like istiyoruz bu videoya. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bye bye. Bye bye arkadaşlar. Sizi seviyoruz. Seviyoruz sizi. Görüşürüz. Görüşürüz. Mimar ailesi görüşürüz.